Sevgili izleyenler, Düzce T V ekranlarından yeniden merhabalar. Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programıyla yeniden karşınızdayız. Bu hafta gündem İnsan Hakları Projesi. Düzce Barosu ve Düzce Sosyal Etkinlikler Derneği işbirliğiyle gerçekleştirilen Düzce'de insan hakları bilincinin arttırılması ve toplumsal farkındalık projesinin neden ve nasıl hayata geçirildiğini, projenin aslında tanımını Düzce Barosu Başkanı Avukat Erol Batum bizlere aktaracak. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
Bizi buraya davet ettiğiniz için e, ve bu projeye e, vesile olduğunuz için tanıtma anlamında ben de hem baromuz adına hem de şahsım adına teşekkür ediyorum öncelikle.
Ne demek, ne demek, estağfurullah.
E, buradaki amacımız zaten projenin toplumumuza faydası, yararlarını e, tanıtmak. Ben de bu vesileyle e, çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu programa katılımın. Bu açıdan ben tekrar teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Rica ederiz. Ne demek efendim, onur duyuyoruz böyle bir projeyi ekranlardan topluma, halkımıza bilgilendirme amaçlı eğer aktarabiliyorsak ne mutlu bize. Projeyi dinleyeceğiz. Şimdi çok güzel bir Düzce'ye çok güzel bir proje oluşturuldu.
İnşallah.
Ee, insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları, bunları da teker teker bölümlerimizde farklı farklı avukatlarımızla gündeme getirmeye, ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz. Haklarımız nelerdir diyoruz aslına bakarsanız. Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Biraz daha bilinci arttırmaya çalışıyoruz. Bu projenin bir açılışı oldu hatta geçtiğimiz haftalarda.
Evet.
Hem onu anlatalım, Barolar Birliği Başkanımız da katıldı.
Katıldı.
Buradaydı, Düzce'deydi valimiz, belediye başkanımız, birçok sivil toplum kuruluşlarının baş, başkanları Konuralp'te bir açılış gerçekleştirdiniz.
Kesinlikle.
Çok da güzel oldu, ben de katıldım.
Evet.
Projeyi dinleyin, Düzce'de nasıl bir çalışma yürütülüyor diyelim, hedef nedir diyelim.
Önce sondan başlayayım. Hedef çok kapsamlı. Yani başta kadın ve çocuk hakları olmak üzere toplumda özellikle ihtiyaç olan kesime farkındalık yaratmak amaçlı genel olarak bütün insan hakları dediğimiz zaten unsur çok geniş. İşte dediğim gibi ana hedefimiz kadın ve çocuk hakları olmak üzere toplumda dezavantajlı kesimlere yönelik bir hukuksal olarak biz Düzce Barosu olarak ne yapabiliriz, nasıl yardım edebiliriz avukatlarımız olarak? Buna yönelik bir proje. Bu kapsama temel amacımız tamamen bu. Açılışa gelirsek, evet açılış çok iyiydi. Ben tabii ki buradan tekrar e, Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılımımız çok iyiydi. Ee, başta Türkiye Barolar Birliği Başkanımız e, Sayın Avukat e, Erinç Sağkan olmak üzere gene ilimizin önde gelen protokolü valimiz, belediye başkanımız da katıldı. E, diğer protokol üyelerimiz de katıldı. Güzel oldu. E, İnşallah daha da büyüyerek gideceğiz. E, onun mücadelesindeyiz. E, İnşallah farkındalık yaratmak istiyoruz. E, bunu başaracağız. Hep beraber, hep birlikte Düzce olarak diyelim.
Evet. Evet. Peki yani bu projeyi başlatma fikri nasıl doğdu? Yani Düzce'de böyle bir çalışmaya ihtiyaç duymasının temel sebebi neydi? Bir açık mı gördünüz yoksa e, düzenli olarak her ilde bu tarz projeler yapılıyor mu?
Ya düzenli olarak tabii ki her baro kendi çapında, kendi durumuyla yapıyor. Ama bu projeyi biz aslında Düzce için değil, Türkiye'de maalesef bu sorun genel olarak var. Ee, Özellikle kadın haklarının, kadın ve çocuk haklarımızın haklarını anlatmakta. Gene işte hükümler hakları veya nasıl tarif edebilirim? O kadar geniş bir kavram ki yani her konu kapsayan bir durum insan hakları zaten. Ve bunun içerisinde en önemlisi zaten e, insanların, vatandaşların e, hukuku bilmeleri ve nasıl işte bir e, hukuksal yola nasıl başvurur, nasıl e, hukuksal olarak mücadele eder. Biz bu konuda daha çok e, insanlara, vatandaşlara bilinçlendirme yapmak istiyoruz. Hedefimiz bu. İnşallah da olacak.
Düzce Barosu avukatlarından işte isimleri alıyoruz. Ben de kendileriyle tanışıyorum. Avukatlarımızın hepsi çok genç.
Evet.
Hepsi çok genç, hepsi pırıl pırıl, hepsi e, Düzce'ye, topluma bir şeyler yapmak, bilgilendirmek istiyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aslında insanları bilgilendirmeye çalışıyorsunuz toplumu. Hani birazcık daha hakları nelerdir dedik ya, nerede ne yapmaları gerektiğini e, anlatmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Peki sizce halk tarafından şu ana kadar yaptığınız e, çalışmalar neticesinde e, halkın bu konuda haklar konusunda bilinç seviyesinin nerede olduğunu düşünüyorsunuz? Yeteri kadar bilinçlenebiliyorlar mı ya da yeteri kadar e, soruyorlar mı?
Yok, yani o konuda ben hala e, eksik olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah e, zaten bu, bu ve bunun benzer projelerle zaten e, hedefimiz de o. Bu projelerle e, toplumumuza e, bu hakları ve başvuru yollarını, e, insanların hak araması özgürlüğünü, hak arama e, faaliyetlerine nasıl olduğunu insanlara aktarabilmek. E, inanın yasalarda zaten bir sıkıntı olduğunu ben düşünmüyorum. Yasalarımız genel olarak gerçekten e, hem kadın ve çocuk hakları olsun, hem e, diğer haklarımız, hayvan hakları, yani çok geniş bir kavram. Ee, biz yasalarda etkin eksiklik olduğunu, tabii ki eksikler vardır aralarında. Ama genel olarak bütün yasalar, bütün yasa koyucumuz, yasalarımız yerinde. Ee, sadece bunu uygulama veya bunu e, halkı bilinçlendirme veya böyle bir şey karşılaştı, bir sorun karşılaştığında nasıl bir e, yol izlemeli? Bu konuda eksiklik olduğunu düşünüyorum. Ee, biz de az önce dediğim gibi temel hedefimiz de zaten bu, bu proje kapsamında. İnşallah bu ve bu gibi projelerle zaten e, Daha da iyi olacağız.
Düzce'de insan hakları bilincinin artırılması ve toplumsal farkındalık projesi, yani bu projenin süresi ne kadar, şu ana kadar ne gibi sonuçlar elde ettiniz, hedeflediğiniz noktaya yavaş yavaş vardığınızı düşünüyor musunuz diyelim?
Evet. Yani bu projemizin hedef kitlesi hep diyorum e, oldukça geniş. İşte ilkokuldan üniversiteye kadar öğrenciler, kadınlar, engelliler, e, dezavantajlı kesimler ve çalışanlar dahil olmak üzere e, tüm toplumu kapsıyor aslında. E, işte faaliyetimiz arasında seminerler olacak, atölye çalışmaları olacak, e, işte kamu spotları olacak, spor etkinlikleri olacak, e, okul ziyaretleri, sosyal medya e, kampanyaları e, gibi çok e, yani toplumun çoğu kesimine ulaşma e, hedefi olan bir proje. E, bu yönde çalışmamız olacak. E, hedefimiz şu an e, altı ay gibi bir projemiz sürecek. E, altı ay içerisinde de işte e, her ay e, çeşitli etkinlikler yapacağız az önce bahsettiğim gibi. Ve bunları e, tabii ki e, genç avukatlarımızla birlikte e, gerçekleştireceğiz. E, hedefimize de ulaşacağız. Şu anki aşamayı derseniz daha yeni, başındayız. Ee, işte o yüzden dedim az önce ilk konuşmamda olduğu gibi bu programlara katılarak da zaten toplumu bilinçlendirmek istiyoruz. Yani Düzce Baromuz zaten her zaman açık, yirmi dört saat açık bir kurum. Ee, hep diyorum, vatandaşlarımıza diyorum, her zaman her konuda baroya başvurabilirler. Yani sadece proje olarak da düşünmesinler. Yani bu proje ayrı bir e, amaç, hedef. Ama genel olarak biz diyoruz, zaten adli yardım hizmetlerimiz var, C M K hizmetlerimiz var. E, toplumumuza e, hukuksal olarak yardım bulunma amaçlı. E, bu konuda biz e, baro olarak zaten her zaman vatandaşımızın yanındayız. E, bunu da özellikle belirtmek istedim. Yani Düzce hızla gelişen ve sosyokültürel açıdan çeşitli olan e, yüksek bir şehir. İşte farklı kültürlerin bir arada yaşadığı, e, insan haklarının e, bu vesile güçlü olması gerektiği, toplumsal barış açısından oldukça önem arz eden bir konu. E, biz de baro olarak e, vatandaşlarımızın temel haklarının korunması, tanınması, hak ihlali karşısında nereye başvuracağını bilmesi ve eşitlik kavramı toplumda kabul görmesi gerektiğini düşündük. İşte bu vesileyle e, İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne bir müracaatta bulunduk projeyi. E, ve, bu, e, ve gene aynı şekilde Düzce Sosyal Etkinlikler Derneği ile birlikte e, Düzce Barosu olarak bir başvuru yaptık. E, İçişleri Bakanlığımız da sağ olsun e, projemizi kabul etti, uygun gördü ve onların da destekleriyle bu projeyi başlattık.
Sayın Batum, aslında çok ulvi bir çalışma gerçekleştiriliyor Düzce'de.
Teşekkür ederim.
Bunun farkındayız, gerçekten farkındayız. Son olarak izleyicilerimize bu ekrandan söylemek istediğiniz, aktarmak istediğiniz, projeden çıkartılacak, vermek istediğiniz mesajlar vermek istiyorsanız bunlar nedir diye sorarım. Buyurun.
Yani kısaca şöyle ben projeyi genel olarak anlatayım. E, projemiz toplamda altı ay, altı ay olarak sürmesini e, hedefliyoruz. İşte ilk açılışla birlikte e, Ekim ayında projemiz başladı. Ekim ayında çocuk hakları konsepti e, olarak düşündük. E, Kasım ayında Kadın hakları olarak devam edeceğiz. E, Aralık ayında da engelli hakları olarak devam edeceğiz. Bu, e, bu aylarda, bu temalarda, bu e, hak, hakların olduğu zamanda işte çeşitli atölye çalışmalarımız olacak, çeşitli seminer, seminerler düzenleyeceğiz. Ve bu şekilde biz e, her zaman dediğimiz gibi asıl hedefimiz olan e, topluma hak bilincini e, o düzeyi yüksek yerlere getirmek, işte mağdur olduklarında, işte herhangi bir hak kaybına uğradıklarında e, toplumda e, ne yapması gerektiği, e, vatandaşımızın nasıl bir yol izlemesi gerektiğini e, bu vesileyle e, insanlarımıza e, bilgilendirmeyi amaçlıyoruz. E, ben de bu vesileyle e, başta e, Düzce Baromuzun e, meslek, genç meslektaşlarımıza e, canı gönülden teşekkür ediyorum. E, açıkçası onların e, vesilesi, onların e, önderliği bizde e, yürütüyor bu işi. E, biz de tabii elimizden geldiğince, ben de bir baro başkanı olarak şu an e, elimden geleni yapıyorum. Ama gerçekten e, çok özveriyle çalışan, e, özellikle topluma bu bilinci yerleştirmeye çalışan çok özverili avukatlarımız var. E, ben de bu vesileyle hepsine buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler.
İyi ki varlar, sağ olsunlar.
Evet, evet. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık programımıza katıldığınız için.
Teşekkür Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, Ayşe, Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programında bu hafta Gündem İnsan Hakları Projesi'ydi. Düzce Barosu e, avukatlarından başkanı Erol Batum bizlerle birlikteydi. Düzce'de insan hakları bilincinin arttırılması ve toplumsal farkındalık projesinin neden ve nasıl hayata geçirildiğini bizlere bu ekranlarda anlattı. Haftaya bir başka programda yeniden karşınızda olacağız efendim. Mutlu akşamlar.